Arkadaşlar K P S S tarih deneme ikinci videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci videomuzu dün yüklemiştik kanalda, şu an izleyebilirsiniz birinci tarih denememizi. yirmi yedi soruluk ikinci tarih denememize hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar gördüğüme göre çok beğenmiştiniz. Fazla istek vardı. Bana özelden çok güzel yazmıştınız. Tarih denemeleri devam etsin diye. Atmaya çalışacağım. Zamanım olacak günde iki tane de atmaya çalışacağım. Sınavımıza çok az bir süre kaldı. Haftaya bugün her şey bitmiş bir şekilde, hazır ve nazır bir şekilde olacağız umarım. Bütün genel tekrar videolarımız kanalda mevcuttur arkadaşlar. E, P D F'leri isteyen arkadaşlar ise bana e, açık kanala açıklamaya da bırakıyorum. Kanalın kendi kısmı açıklama kısmında da var. Oradaki Instagram hesabından bana D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Ben de size P D F'i gönderebilirim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım diyorum arkadaşlar. Ne diyor? Türk kavminin kimliklerini yitirmesinde durumlarda aşağıdaki hangisi etkili olduğu savunulabilir diyor. Tarihte pek çok Türk kavmi Doğu ve Orta Avrupa'da ve Balkanlara yerleşmiş. Zamanla Türk kimliğini yitirerek Hristiyanlaşmıştır diyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz sorumuza. Ana yurtlarından gelen göçler azalması. Evet. Bakın ne diyor? Türk kavmi Doğu ve Orta Balkanlara yerleşmiş. Zamanla Türk kimliğini yitirerek Hristiyanlaşmıştır diyor. Evet. Etkili olduğu savunulabilir mi? Etkili olur, savunulabilir arkadaşlar. Zamanla bölgedeki siyasi üstünlüklerini kaybederler mi? Ederler. Hristiyanlaşıyorlar arkadaşlar. Kendi benliklerini, milli bir kimliklerini kaybediyorlar arkadaşlar. Bölgedeki kültürlerle yakın ticari ve sosyal ilişkiler kurmaları etkili olduğu savunulabilir arkadaşlar. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. bin yüz on sekiz bin yüz elli yedi yılları arasında hükümdarlık yapmış olan ve Büyük Selçuklu Devleti'nin son sultanı olarak bilinen kişi aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Arkadaşlar bu tabii ki Sencer'dir. Direkt bilgidir. Net bir bilgi sorusuyla devam edelim. Bazı sonuçlar verilerek bu savaş aşağıdakilerden hangisidir diyor. Anadolu Selçuklu Devleti zayıflamaya başladı diyor arkadaşlar. Savaş sonrası Moğolların Anadolu'yu tahrip etmesi ticareti olumsuz etkiledi diyor ve Moğolların önünde kaçan Türkmenler daha batıdaki bölgelere yerleşti diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu soru Köse Dağı Savaşı'ydı arkadaşlar. Köse Dağı'da arkadaşlar bildiğiniz üzere e, hani Türkmenler batıya yerleşmesi ve Köse Dağı Savaşı'ndan sonra oluyor ya, hani Köse Dağı Savaşı Anadolu Selçukluları ile Moğollar arasında hani bin iki yüz kırk üçte meydana geliyor. Bu ifadeye dikkat edelim arkadaşlar. Anadolu Selçukluları Moğollar arasında oluyor. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Aşağıdakilerin hangisi on dördüncü yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Balkanlara geçişini kolaylaştıran durumlardan biridir ifadesi var arkadaşlar. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde Orhan Bey zamanında denizci bir beylikti. Biliyorsunuz beylikten hani Karasoğullarından almıştı ya. Bu beyliğin deniz gücünden faydalanan Osmanlı Devleti arkadaşlar Rumeli Balkanlara kolayca geçmiştir arkadaşlar. Osmanlı Rumeli'deki ilk torpa, toprak parçası neydi arkadaşlar? Çimpe Kalesi'ydi. O yüzden cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Karasoğullarının deniz gücünün Osmanlı Devleti'ne katılması oluyor. Geldik beşinci soruya. Kanuni Sultan Süleyman döneminde donanma gücüyle kuşatılması karşıt karşın diyor Turgut Reis şehit düşmesinin ardından Kuşatma kaldırıldığı için ele geçirilmemiş olan yer hangisidir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar Kanuni döneminde kuşatılmasına rağmen alınamayan ada arkadaşlar tabii ki Malta adasıdır arkadaşlar. Osmanlı Devleti Rodos, Kıbrıs, Girit'i fethetmişler arkadaşlar. Malta ve Sicilya adalarını ele geçirememişler arkadaşlar. Şuraya da Sicilya ifadesini yazabilirim arkadaşlar. Geldik altıncı sorumuza. on altıncı yüzyılda Osmanlı Devleti'nde eyaletlerin sal, salyaneli ve salyanesiz olarak, yani neydi? Maaşlı ve maaşsız olarak gruplandırılmasında aşağıdakilerin hangisi etkili olduğu savunulabilir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar hangisi tımar sisteminde her bölgede uygulanmaması arkadaşlar etkili olmuştur. Geldik yedinci sorumuza. Osmanlılar Balkanlarda fethettikleri yerler Anadolu'dan götürdükleri Türklerin yerleştirmişlerdir. Bu yerleştirmelerde özellikle konar göçerlikleri hani tercih etmişlerdir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin izlediği bu iskan, yani neydi? Yerleştirme, şenlendirme politikası aşağıdakilerin hangisini amaçladığı savunulabilir diyor arkadaşlar. Hangisi arkadaşlar? Fethedilen bölgede nüfus dengesini sağlamak. Çıtır çerez bir soruydu. Patates ettiğinizi düşünüyorum bu soruyu. yirmi sekiz. Mehmet Çelebi'nin Osmanlı elçisi olarak gönderildiği Avrupa şehri hangisidir arkadaşlar? Bu soruyu ben size yöneltiyorum arkadaşlar. Ya da yöneltmeyelim, tabii ki cevabını verelim arkadaşlar. Paris şehri olduğunu bilmemiz gerekiyor. Geldik dokuzuncu soruya. Osmanlı Devleti'nde gelişmelerin hangisi Fransız İhtilali'nin etkisi olduğu savunulabilir arkadaşlar? Arkadaşlar Fransız İhtilali dünyaya milliyetçilik, milliyetçilik yani fikrini yaymıştır. Hani azınlık isyanları çıkmıştır. Ee, Osmanlı Devleti azınlık ve milliyetçilik isyanlarını engellemek için arkadaşlar Tanzimat Fermanı ve meşrutiyet ilan ederek halk ve azınlıklara yeni haklar veriyor. Tanzimat Fermanı'nın hazırlanması tabii ki var mıdır? Vardır. Meşrutiyetin ilan edilmesi de vardır. Matbaanın kullanmaya başlası, başlaması yoktur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır. onuncu soruda Reisül Kitaplık ikinci Mahmut döneminde aşağıdaki nazırlıkların hangisine dönüştürülmüştür arkadaşlar? Arkadaşlar e, hangisine dönüştürmüştür? Hariciye dönüştürmüştür arkadaşlar. E, sadrazamlık e, şeye dönüşüyor. E, nasıl söyleyeyim size? Hani sadrazamlık e, başvekalet oluyor ya, başnazırlık oluyor. Reisül Kitap Hariciye nazırı oluyor. Sadaret e, Ketü daha hani dahiliye nazırlığı oluyor. Şeyhülislamlık e, Babı Meşihat Dairesi oluyor. Hazine-i Amire Maliye Nezareti oluyor. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Tarih öğretmeni Ferhat Bey sınıfta Namık Kemal'in eski toplumsal yapıya o ne diyor? Uyarlılığını oturtmanın yolu anayasa ve eğitimle gerçekleşir sözünü söylemiş ve sınıftaki öğrencilerin on dokuzuncu yüzyılda bu söz doğrultusunda yapılan ıslahatlara örnek vermeleri istemiştir diyor arkadaşlar. Diyor ki hangisi yanlış cevap vermiştir diyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, hemen bakıyoruz. Şail, e, Şamil, Halit ve Büşra Tuğçe cevaplar vermiş. Hemen bakalım ne demişti bize? on dokuzuncu yüzyıl demişti. Bu ifadeye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, verdiği örnek olursa Kanun-i Esas ve Meşrutiyetin ilanı ile rüştiye ve e, ideallerin açılması var arkadaşlar. Yani cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Meşrutiyetin edilmesi var mı? Evet var arkadaşlar.
E, Kanun Esası'nın kabulü var mı? Evet arkadaşlar, kanun esası meşrutiyetinden söyledim sizlere. E, e, rüştiye ve idarenin açılması var mı? Az önce üçünü bir arada kullandım. Belirsizliğin kapanması ifadesi yanlış cevabımız olacaktır. Geldik on ikinci soruya. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda bozulan güçler dengesini yeniden tesis etmeyi amaçlayan ve Avrupa'daki yeni bir düzenin kurulmasında sonuçlanan konferans aşağıdakilerden hangisinde toplanmıştır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'dan ayrılıp bağımsız oluyorlar bildiğiniz gibi. Bulgaristan ve Arnavutluk arkadaşlar yirminci yüzyılda Osmanlı'dan ayrılıp bağımsız olduğu için arkadaşlar iki tane e, hani bağımsız oluyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ama ve lakin ben şu an size ek bir bilgi verdim. Tabi bu sorun nezdinde değil. Ben kendimi kaptırdım arkadaşlar. <laughs> Ek bilgi, bunu da bilmiş olun arkadaşlar yani. Ee, arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bozulan güçler dengesini kurmak ve hani biliyorsunuz yenilen ittifak devletleri ile yapılan barış anlaşmaları e, esas belirlemek için arkadaşlar tabii ki e, Paris e, Barış Konferansı toplandı. Bu ifadeyi de bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Az önce verdiğimde ek bir bilgidir arkadaşlar. Kendimi kaptırdım. Çok başka bir soru aklıma geldi bunu okurken. O yüzden özür diliyorum. O da ek bir bilgi olsun. Bu da sizin için bilmeniz gerekiyor. Aşağıdakilerin hangisinin açıklaması karşısında yanlış olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Hangisi yanlış olarak verilmiştir ifadesinde hemen bakıyoruz. Teşriat-ı Esasiye Kanunu'nun yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası olduğunu biliyor muyuz arkadaşlar? Evet. Biliyor muyuz? Evet. Sizden cevap bekliyorum. Evet. Doğru. Size söyleyeyim. Reddi İlhak Cemiyeti Yunan işgallerine karşı çıkmak derneğidir. Evet. Süpersiniz. Temsilciler Kurulu önce Erzurum ardından Sivas'ta yapılan kongre sonucu oluşturan yürütme kurulu. Evet. Süpersiniz. Felah Vatan Grubu neydi arkadaşlar? Son Osmanlı Parlamentosu grubunu oluşturuyor. Evet. Meclis Mebusan son Osmanlı Parlamentosu muydu? Evet. Hayır arkadaşlar. Son değildi ya. Nasıl son oluyor arkadaşlar? Yanlış. Bu ifade dikkat edin arkadaşlar. Son Osmanlı Mebusan Meclisi on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide açılıyor arkadaşlar. E, Misak-ı Milli kararla ilan edip resmileştiren arkadaşlar, dünyayı duyuran bir meclis arkadaşlar. Son Osmanlı Meclisi, Mebusu Mebusan Meclisi Erzurum'da milletvekili seçiyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Geldik on dördüncü soruya. Sivas Kongresi sonrasında oluşturulan diyor arkadaşlar ilk sayısı Eylül bin dokuz yüz on dokuzda çıkarılan ve bu dönemde milli mücadelenin yayın organı olma özelliği taşıyan gazete hangisidir diyor arkadaşlar. Evet, sizlerden cevap alalım. Söyleyin. Evet, evet, evet. Neydi? İrade-i Milliye gazetesi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alınan İstiklal Marşı aşağıdakilerin hangisi milli marş olarak kabul edilmiştir ifadesi arkadaşlar. Hangisi arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İstiklal Marşı olarak kabul edilmiştir ifadesini dikkat etmemiz gerekiyor. Aşağıdakilerin hangisinde neden sonuç ilişkisi kurulamaz ifademiz var arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Ne diyor? Birinci İnönü Zaferi'nin kazanılması Londra Konferansı'nın toplanması mı sonuçlanan biri? Evet, doğru. İstanbul işgal edilmesi T B M'nin açılması mı? Evet. Türk ordusunun Sakarya Nehri'nin doğrusuna çekilmesi Mustafa Kemal'in başkomutanlık yapması mı? Evet. Sakarya Zaferi'nin kazanması Misak-ı Milli'nin ilan edilmesi.
Değildir arkadaşlar. Neden? Açıklamasını yapacağım. Büyük Taarruz Zaferi'nin Mudanya e, Mütarekesi'nin imzalanması. Evet arkadaşlar, e, Sakarya e, Meydan Muharebesi arkadaşlar yirmi üç Ağustos biliyorsunuz on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi tarihleri arasında oluyor arkadaşlar. Misak-ı Milli'nin ilan edilmesi daha öncesinde arkadaşlar bin dokuz yüz yirmide olduğu için arkadaşlar Sakarya Savaşı'nın sonucu değildir arkadaşlar. Bu bin dokuz yüz yirmi bir arkadaşlar. Bu bin dokuz yüz yirmi tarihli. Lütfen sonuçlara dikkat edelim. Saltanatın kaldırılmasının ardından istifa eden Osmanlı hükümetinin sadrazamı kimdir arkadaşlar? Tabii ki arkadaşlar Tevfik Paşa'dır ifadesini bilmemiz gerekiyor. Geldik on sekizinci soruya. Arkadaşlar buraya kadar izleyen arkadaşlardan sizden çok küçük bir ricam var arkadaşlar. Ee, abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir de beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Dediğim gibi P D F'lere de açıklama kısmına bıraktım. Instagram hesabımdan bana ulaşarak alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olup beğenerek bana destek olabilirsiniz. Çok partili hayata geçin. İlk denemelerinde aşağıdakilerin hangisi Terakkiperver Cumhuriyeti Fıkrası gibi siyasi partilerin kurulmasına ne diyor? Etkili olan muhalif grup arasında yer almıştır diyor arkadaşlar. Hangisidir arkadaşlar? Tera, hemen hemen söylüyorum. Terakkiperver Cumhuriyet Fıkrası arkadaşlar yeni Türk Devleti'nin ilk muhalefet partisidir. Bunu bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar kurucuları kimlerdi bunların? Kazım Karabekir'di, Ali Fuat Cebesoy'du, Re-, Refe Belet'ti, Adnan Adıvar ve neydi? Rauf Orbay arkadaşlar. Terakkiperver Cumhuriyet Fıkrası'nın kurucusu arasında Feyzi Çakmak ifadesi yoktur. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Geldik bu gelişmeler aşağıdakilerin hangisiyle gerçekleşmiştir arkadaşlar? Arkadaşlar bu sorduğum, söylediğim şeyleri not edebilirsiniz. Bakın ben size söylüyorum ama lütfen sizde de kalsın, yani yazın bunları. Bu gelişmeler aşağıdakilerin hangisiyle gerçekleşmiştir arkadaşlar? Öğretim programlarına halkın ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde ne diyor? Getirilmesi. Eğitim ise milli olacak şekilde ilk ve orta öğretim programlarının düzenlenmesi, okul açılmasının ilk eğitim ne diyor? Milli Eğitim Bakanlığı'nın iznine bağlanması. Bu gelişme aşağıdakilerin hangisiyle gerçekleşmiştir ifadesi diyor arkadaşlar. Hangisiyle gerçekleşti arkadaşlar? Maarif Teşkilatı hakkında kanun çıkarılmasıyla gerçekleşti. Geldik yirminci sorumuza. Yukarıdakilerin hangisi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın görevleri arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Merkez Bankası neydi arkadaşlar? Türk lirasının değerini korur, devlet adına para bastırır değil mi? Faiz oranları ve döviz kurlarını belirler. Ancak ne yapar? Merkez Bankası ulusal bankalarla rekabet etmez. Onlara kredi desteği verir. Bu ifadeye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen diyorum. Arkadaşlar cevabımız ne oluyor? Ulusal bankalarla rekabet etmez ifadesi oluyor. Devletçilik ilkesinin benimsenmesi ne diyor? Durumların hangisi etkili olduğu savunulabilir diyor. Atatürk'e göre devletçilik güçlü ve çağdaş bir devlet meydana getirmenin temel bir amacıdır diyor arkadaşlar. Hani biliyorsunuz arkadaşlar Teşvik Sanayi Kanunu'nun başarısız olması, özel teşebbüsün yetersiz olması, bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizinin çıkması üzerine arkadaşlar hani ekonomide devletçilik politikası ne oluyor? Geçilmiş oluyor. Bu da bin dokuz yüz yirmi dokuzdan itibaren arkadaşlar koruyucu gümrük politikasını izlenmiş oluyor arkadaşlar. Burada ne oluyor o zaman cevabımız? Özel teşebbüsün ekonomik toplumsal sıkıntıların yaşanmasının bin dokuz yüz, e, ekonomik krizinin çıkmasına neden olduğu savunulabilir diyor arkadaşlar.
Tarih tezinde diyor Orta Asya'da ve Anadolu'da tarihi önemseyen Atatürk özellikle bin dokuz yüz otuz yıllarda tarih çalışmalarına katkıda bulunmuştur diyor. Diyor ki Atatürk'ün tarih anlayışıyla ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez ifadesi var arkadaşlar. Hangisi söylenemez arkadaşlar? Arkadaşlar Atatürk'ün tarih anlayışı neydi? Çağdaş ve evrensel değerlere uygundu değil mi? Evet. Tarih kurumunun ne, amacı neydi? Milli tarih anlayışını geliştirme, İslam öncesi ve Türk ve Anadolu tarihini aydınlatma olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Neydi arkadaşlar? Belleten dergisi tarih kurumunun sürü neydi? Süreli yayınıdır ifadesine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben sizlere burada hemen bakıyorum evrensel olmayan bir tarih anlayışı. Aman hocam aman dikkat et hocam ya. Evrenseldir ya. Ya lütfen ya. Dikkat edelim buna. Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalamasında diyor durumlarla ilgili etki olduğu savunabilir diyor arkadaşlar. Hangi durumla ilgili etki olduğu savunabilir? Hemen sorumuza geçelim. Hemen açıklamayı yapayım. Arkadaşlar hani bin dokuz yüz otuz altıda Montreux'un olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Diyor ki hani bunun imzalamasının nedeni neydi arkadaşlar? Hoca diyor, hocanın ben olurum. Hoca diyor ki arkadaşlar İtalya'nın Habeşistan'ı işgali, Almanya'nın da Versay Anlaşması arkadaşlar. Yani ihlal eden Ren bölgesine asker çıkarmasına etkili oluyor arkadaşlar bu. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Ne arkadaşlar? bin dokuz yüz kırk yedide Paris Anlaşması ile oluşuyor arkadaşlar. Hani iki adanın Yunanistan verilmesi var ya. Hani bu daha sonra hani Paris Barış Anlaşması ile oluyor arkadaşlar. Hangisi etkili olursa alınabilir diyor arkadaşlar. Cevabımız burada İtalya'nın Habeşistan işgali ve Almanya'nın Versay Anlaşması ihlal etmesi oluyor arkadaşlar. Bu Yunanistan değil arkadaşlar. Cevabımız burada. Rodos on iki adaya Paris Anlaşması ile veriyor. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile değil diyorum. Geldik yirmi dördüncü soruya. Aşağıdakilerin hangisi ikinci Dünya Savaşı sırasında ne diyor? Mussolini'nin iktidarına düşmesinden toplanan ve Almanya'ya karşı Avrupa'da Norman ne diyor? Normandiya kıyılarına ikinci bir cephe açılması kararını aldığı konferanstır diyor arkadaşlar. Almanya'ya karşı arkadaşlar Avrupa'da Normandiya kıyılarında yeni bir cephe açılmış kararı da ne oluyordu? Quebec. Quebec oluyordu arkadaşlar. Quebec konferansında alınmıştır arkadaşlar. Bu konferans arkadaşlar bin dokuz yüz kırk üçte idi. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar siz de bakabilirsiniz. bin dokuz yüz kırk üç diye hatırlıyorum ben. bin dokuz yüz kırk üçte arkadaşlar e, Cumhuriyet ve İngiliz yani genelkurmaylar var ya, Amerikan genelkurmayı arasında Quebec'te yapıldığı diyebiliyorum. Tarihte yanlış olabilir. Tarihi siz araştırabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi Marshall Planı'nın amaçları arasında yer alır arkadaşlar? Arkadaşlar Marshall Planı neydi arkadaşlar? Hani A B D Avrupa e, ülkelerinde hocam e, e, ekonomik kalkınmayı sağlamak ve Avrupa ülkelerini hani Sovyet rejiminin etkilerinden korumak için arkadaşlar Marshall Planı'nı yapmıştır. Yani bir ekonomik şeyi korumak içindir arkadaşlar. Hangisi yer alır ifademiz var arkadaşlar. Avrupa ülkelerinin neydi? Ekonomik bir ekonomik kalkınmasını sağlamak. Marshall Planı'nı bilirsen soruyu hemen yaparsın. Geldik yirmi altı soruya. Aşağıdakilerin hangisi bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında yaşanan gelişmelerden biridir ifadesi var arkadaşlar. Hangisidir arkadaşlar? Cevabımız Türk Mukavemet Teşkilatı'nın faaliyetlerinin geçmesi arkadaşlar. Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında yaşanan gelişmelerden biridir arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz ve anladıysanız, dediklerimi de not ettiyseniz arkadaşlar hepsi artı nettir. Artı yirmi yedi net diyorum arkadaşlar. Ee, buraya kadar izleyenler abone olarak ve bana e, beğenerek destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Kazanacağız diyorum, başaracağız diyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Yarın üçüncü denemeyle görüşmek üzere.